Arkadaşlar herkese merhabalar. Az önce konakladığım yerden çıktım. Ee, şimdi burada Kızılhaç Yardım Kuruluşu'nun ofisi var, oraya gidiyorum. Dün de gitmiştim arkadaşlar ziyarete. Bugün e, belki malumunuzdur sekiz Mayıs Kızılhaç Yardım Kuruluşu'nun hareketinin kuruluş yıl dönümü. Bunun için bir sanırım toplanacaklar artık, kutlama mı yaparlar, etkinlik mi bilmiyorum. Ne olacak? Gidince göreceğiz. Şimdi onun için gidiyorum. Bu arada biliyorsunuzdur Kızılhaç örgütüyle e, bu bizim Türkiye'de Kızılay birlikte çalışan bir grup, dernek. E, bin sekiz yüz altmış üç yılında Kızılhaç kuruluyor. bin sekiz yüz yetmiş yedi Osmanlı dönemindeki Hilal-i Ahmeri Cemiyeti, yani bugünkü adıyla Kızılay kuruluyor. Osmanlı döneminde bu artı işaretinin haç olarak düşünüldüğünden dolayı sembolün değişikliğini karar veriyorlar ve hilal işaretini koyuyorlar. Bizim Türk bayrağında bilirsiniz kırmızı üstüne beyaz yarmayla yıldız koyuluyor bu bayrak. Kızıl ay işaretinde de beyaz üstüne kızıl kırmızı yarma sembol koyuluyor. Bu Kızılhaç'ın sembolünü ben tabi o dönemde bilgim yoktu. Haç işareti olarak sanıyordum. Halbuki aslı öyle değilmiş. Bu İsviçre miydi? İsveç, İsveç, İsveç'te mi ne kurulan bir yardım derneği. Onun için bu oranın bayrağını temsil ediyormuş. Yani e, bunlar Kızılhaç'ın amblemi beyaz bayrak üstüne kırmızı haç işareti. Ama ülke bayrağı tam tersi. O kırmızı üstüne beyaz artı işareti, yani haç işareti değilmiş. Ee, bunu sonradan öğrendik. Burada da ben e, kendilerine yardım etmeyi istediğimi söylediğimde, gidip görüştüğümüzde yalnız ben bu sembol olan kıyafetleri giyemeyeceğimi söyledim. Ee, sebebini de açıkladım. İşte haç işareti olduğu için bizim dinimizde göre onu ben üzerinde taşıyamayacağımı söyledim ben. Ondan sonra onlar da aynı şekilde izah ettiler. Bu bir bu e, eylemin kuruluşu yani Kızılay da öyle. Hiçbir dini siyasetle, dinle alakası olmayan bir kuruluş olduğunu, Kızılhaç örgütünün de aynı şekilde olduğunu, yani bunun bir haç işareti, Hristiyanlığı temsil eden bir haç işareti olmadığını söylediler. Çünkü bu tarz şeylerle, yani dindir, siyasettir, o tarz şeylerle alakası olmayan bir kuruluş olduğundan dolayı böyle algılamayın dedi. Hatta kuruluşu işte bahsettiğim ülkede olduğu için o ülkenin şeyini alıyorlar.
Sembolünü olarak, nasıl bizim Kızılay Türk bayrağını sembol olarak kullanıyor. Onlar da İsviçre'de, İsveç'te mi ne kurulduğu için o ülkenin bayrağını e, baz alaraktan renk, renk değişikliği yaparak bu sembolü koyuyorlar. İşte velhasıl lafı uzatmayalım. Kısa bir bilgi olmuş oldu. Ee, şimdi oraya gidiyorum. Az kaldı. Ee, gidince bakalım bizi nasıl bir şey bekleyecek bilmiyorum. Geç kaldım. Erken gidip yardım etmek istedim ama e, spor falan yaptım. Biraz da yemek duş derken zamanı hesaplayamadım herhalde. Geç kaldım. Ayıp olmaz inşallah ya. Dün de güzel bir etkinlik oldu. Gittik arkadaşları ziyaret ettim. Biraz onlara Türkçe öğrettik. Ee, konu acıya geldi. Ben dedim Meksika'da acı biberlerin çok meşhur olduğunu söylüyorlar dedim. Ben o kadar restoranda acı denedim. Bütün acıları getirdiler. İşlemedi. Bana mısın demedi dedim. Şaşırdı adamlar. Elindeki acıyı veriyor falan. Bakalım. Bugün büyük ihtimal gene bana acı dayarlar bunlar. <laughs> Sen misin bizim acıyı hafife alan deyip kesin evden birileri acı getirecek dedim. Dün çünkü sağdan soldan acı arıyorlardı. Daha fazla var mı diye dedim. Durun ya, motoru yakacaksınız. Ondan sonra eve kadar kara duman açacağız. Bugün kesin dayarlar bana acıyı. İşte. Neyse bakalım içeride bilmiyorum müsaade edecekler mi video çekimine de. Ofisin içinden geçeceğim için. Evet, çekmeyi deneyeceğim. Yok derlerse sileriz artık. Neyse videonun devamında görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın şimdilik. Birazdan devam edeceğiz. Yani bu arada dikkat ederseniz zaten bu amblemde normal artı işareti, haç işaretinde Hristiyanlığı temsil eden alttaki kuyruk aşağı doğru uzundur. Şimdi geldim göstereyim. Bakarsanız bu haç işareti değil. Kırmızı artı işareti. O ülkenin bayrağını temsil ediyor. Herhalde millet gelmiş, ben geç kaldım, ayıp oldu. Pardon, buradan da rüzgar bitmiyor arkadaşlar. Şöyle Cruz Roja yani Kızılhaç demek. Hola. Hola.
No, selam.
Ya selam. Selamun aleyküm. <laughs> Selam. Selam. How are you? ¿Cómo estás?
Selam, selam, selam.
Ah. Hola, Marta. ¿Cómo estás? Serkan. Aha. Ha.
Hmm. What's What's that?
Yeah.
What's that?
Uh, some uh, chips.
Chips?
Yeah, like chips.
Ah, Mexican chips.
Mm, yeah.
Ah.
You can get no.
Hmm.
I,
Nada.
Sí, de hecho los vamos a poner todos así para que agarren.
Hola.
Hola.
¿Cómo estás? What's that? What is that? Broccoli? Ah. <laughs> Broccoli. Yeah, nice. Normally I don't like broccoli. <laughs>
De epazote, ¿cómo se llama ese? Espárragos.
Hmm. Bu cips. Yanında da brokoli ezmesi koymuşlar. Gayet lezzetli. Yeah, nice, nice. Yeah.
No,
Different. Böyle ambulanslar. Şimdi geri geçtik. Toplantı gibi bir şey yapacağız herhalde. Kutlama mı artık? Eğlence mi?
¿De qué?
Ah, de tres, dos de tres, para que se forme. No me dejaron guacamole. ¿Qué era?
Yemeğe devam.
A la segunda ronda, segunda ronda, pues.
Un año.
Ah, le atiné yo.
Ah, que sí.
Porque fue el único que habló.
Ya ni me acuerdo.
Es que más me acerqué.
Va, ya. Ahí va, ahí va. Pues muchas felicidades, es un mérito para ustedes el, el formar parte de la red humanitaria más grande del mundo. Felicidades a ustedes y pues gracias por pertenecer a esta delegación y a disfrutar su Sí.
Aplauso para todos. ¡Con ganas!
Ya.
Pero que le mueva.
Eh, cálmense.
Otra vez.
De, de Peñasco a Turquía.
Ok, ¿listo?
Poquito porque está bendito.
Oscar,
Ahí hay ensalada, ahí también está la mitad. Ensalada.
Evet arkadaşlar, eee, faaliyet bitti. Eee, ufak bir seminer eğitim gibi bir şey verdiler personele. Sonra işte eee, küçük mum dağıttılar böyle, pasta mumu gibi. Onları yakarak şekil oluşturdular. Ambulansların önünde oluşturduk daha doğrusu. Ondan sonra işte pastadır. Eee, sekiz Mayıs olduğu için büyük bir pasta ayarlamışlar. Cipstir, içecekler falan. Tavuklar, mavuklar, yemek böyle. Hem etkinlik hem kutlama hem sohbet, muhabbet ortamı oluşturmak için böyle bir şey düzenlemişler. Her yıl sekiz Mayıs'ta bu kutlamayı yaptıkları için. Keyifli anlar geçti. Çok fazla video e, çekmedim. İlk başlarda belki çünkü tanımadığım insanlar da vardı. Rahatsız olurlar diye. Sonradan ufak ufak çekmeye başladım ama. Güzel, keyifli geçti. Meksika kahvemi de aldım sade. Şimdi yudumluya yudumluya evin yolunu tutuyorum. Ee, yarın ee, trafikte e, yani bu sistem bağışla yürüdüğü için yarın ekip olarak e, trafikte belli bir yer işgal ediyorlar. İzinle orada ışıklarda falan insanlardan yardım istiyor, topluyorlar. Ben de bir birkaç saatliğine gitmeyi düşünüyorum onlara yardıma. En azından çorbada bir tuzumuz olsun. Ee, geçenlerde Buenos Aires geçenlerde yemek yaptık, dağıttık. Yarın da böyle bir faaliyet var.
Güzel, keyifli geçiyor. Hem insanlara da faydamız oluyor. İnsanlar çok iyi. Çok hoş e, yaklaşımlar var. Güler yüzler, sıcakkanlılar. Aa, Türk olduğum için yemekler, işte dili falan merak ediyorlar, sorular soruyorlar. Garip geliyor onlara. Öyle güzel bir ambiyans var. Ortam iyi. Çok ya Meksika halkının bu kadar güler yüzlü, sıcakkanlı, cana yakın, iyi insanlar olduğunu tahmin etmiyorum. Çünkü hiç daha önce Meksikalı biriyle tanışmamıştım, tanımıyordum da. Ama e, eşimin söylediğine göre Latin Amerika e, insanları hep bu şekildeymiş. İşte Kolombiya'sı olsun, Guatemala'sı, ne bileyim Peru'su falan. İnsanlar hep bu şekildeymiş. Meksika'ya gelirseniz çarpılmayalım. Meksika'ya herkese e, tatil amaçlı da olsa gelmesini tavsiye ederim. Farklı bir kültür. İnsanlar çok iyi. Ya benim çok hoşuma gittiler. Çok güler yüzler. Hiç böyle tartışma, kavga, hiçbir şey görmedim burada. Trafikte birbirine korna çalma, küfür etme yok. Argo kelimeler yok. Hep böyle güler yüzü, muhabbet. Hep gülümsüyorlar. Seni tanımasa bile yolda günaydın, iyi akşamlar demeden geçmiyor yanından adam. Yani sokakta mesela evsizler var. Yani normalde insan hani görse korkarsınız derseniz ya. Adamlar hiç öyle tehditkar değiller yani. O bile yanından geçerken sana selam veriyor yani. Yani durum böyle. Faaliyet bitti. Eve doğru gidiyorum, yaklaştım. Ah, bu videoda, bu videoyu da burada tamamlayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bana iyi, iyi akşamlar. Size sanırım günaydın şu an. Selamet, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Takipte kalın.